Türkiye'yi daha önce de Yunanlılara şikayet eden C H P'li İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu bu kez de İngiliz gazetesi Financial Times'a demeç verdi. İstanbul'a hizmet etmesi için seçilen İmamoğlu, Cumhurbaşkanlığı seçimlerine yönelik ifadelerinde hükümeti hedef aldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı otoriterlikle itham etti. İnsanların seçme özgürlüğünün reddedildiğini iddia eden İmamoğlu, hükümetin seçimlerde yenilgiye uğrayacağını savundu. Millet İttifakı'nda Cumhurbaşkanlığı adaylığı için Ekrem İmamoğlu'nun adının sık sık geçtiği bilinirken, C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu, İstanbul'a hizmet etmeye devam edecek ifadeleriyle İmamoğlu'nun adaylığına karşı tavrını ortaya koymuştu.
Son dakikalar, belgeseller ve programlar için abone olmayı unutma. Çünkü anladığın yerdesin.